Merhaba, buyurun.
Merhaba Defne, iyi günler.
Tanışıyor muyuz?
Yani sanmıyorum da biz geliyoruz bazen arkadaşlarla. Ya ben uzun zamandır seni burada böyle görüyorum. Daha önce gelecektim aslında konuşmak için de. Çok cesaret edemedim galiba. İsmini bile daha yeni öğrendim. Bu arada ben Bekir.
Tamam, memnun oldum.
Şey diyecektim. Ya ben 2 hafta sonra askere gidiyorum Defne. Firardan dolayı da bayağı bir cezalı yapacağım. Hani zaman önemlidir ya insan için. İnsan hep özleyeceği birini arar ya. Ya yanlış anlama, sen de çok güzel bir bayansın. Hani dedim aklımda kalacağına gideyim içimi dökeyim.
Bekir Bey,
Bekir Bey değil, Bekir desem.
Bekir Bey yani kusura bakmayın ama ben ilgilenmiyorum.
Yani neden peki?
Nasıl?
Yani şeyden dedim. Bir erkek arkadaşın falan mı var?
Hayır. Yani Bekir Bey, benim gerçekten işe dönmem lazım.
Bir sorun mu var Defne?
Hayır Tuna Bey, bir sorun yok.
Mevzu neydi, ben yardımcı olayım.
Bir mevzu yok Tuna Bey.
Mevzu yoksa o zaman konuşmaya da gerek yok demektir. Hem tezgahın önünde işgal etmemiş olursun.
Şimdi sana burada bir mevzu yaparım.
Ha, ben o tarzım diyorsunuz. O zaman mevzuya güvenliği de ortak edelim. Hep beraber konuşuruz. Ne der? 153.
Lan kötü herif. Güvenliğine şimdi başlatma. Yani şimdi neyse, Defne Hanım'a da ayıp olacak. Sonra görüşürüz.